Dört Muzdarip Padişah, Ziya Nur Aksun, Ötüken Neşriyat. Bugün imparatorluğumuzun bünyesinden iki yüz yıl içinde neredeyse yirmi devlet koparılıp sahneye konulduğu halde yedi yüz seksen bin kilometre kareye sıkıştırıldığımız şu vatan parçasında bile varlığımızı sürdürmekte zorlandığımızı fark etmiyoruz. Halbuki önümüze problem diye getirilen hemen her konu üçüncü Selim'den beri hemen hemen aynı şeylerdir. Getirilenler de hemen hemen aynı siyasi mahfillerdir. Niyetleri de sunuş tarzları da hemen hemen aynıdır. Üstad tarihçi Ziya Nur Aksun bunu görmüş, yeni nesillere bunu göstermek istemiş ve kendi vicdanını idraki ve kavrayışıyla nesilleri ikaz etmek ve aydınlatmak için tarihini yazmıştır. Biz de onun yazdıklarını bugünkü nesil için anlaşılır kıldık.